Olmamış. Sabaha kadar aklın başına gelir diye düşündüm ama gelip bir özür bile dilemedin.
Özür dileyecek bir şey yapmadım anne.
Anneni tehdit etmek özür dilemeyi gerektirmiyor yani. Beni karşına almayı göze alacak kadar önemsiyorsun Reyhan'ı. Karın bu konuda çok tedirgin. Acaba diyorum çok da haksız değil mi? Seneler önceki hislerin yeniden mi alevlendi? Ne yapıyorsun?
Sen benim hislerimle, duygularımla ne zaman ilgilendin ki şimdi bunu soruyorsun anne? Böyle mi değiştireceksin kararımı? Hala aynı şeyleri yaparak, korkutarak, sindirerek mi yapacaksın? Ben artık o küçük çocuk değilim anne. Şirketlerini yöneten Metin Alkan'ım. Ve kararım değişmeyecek. Reyhan da Aslı da bu eve birlikte gelecekler. Eğer hala hislerimi merak ediyorsan onu da söyleyeyim. Keşke hiç olmasalardı anne. Hiç.
Günaydın.
Nasılsın?
Sabaha kadar uyuyamadım heyecandan. Nasıl halloldu bu iş? Figen abla nasıl evet dedi?
Yani annem olanları öğrendikten sonra çok üzüldü. Eve dönmen için her şeyi yapmaya hazır.
Senin de ikna çabalarınla tabii.
Halloldu işte.
Aslı'nın eve gelmesinin önünde şimdi tek bir engel var. Hülya. Ama ben onu neyin ikna edeceğini çok iyi biliyorum.
Neymiş o?
Para. Çok para.